Ya hemşire olur, doktor olur, hasta olur, hasta bakıcı olur, hasta yakını olur, hasta uzağı olur. Ha! Artık kısmetse bahtımıza ne çıkarsa artık yani.
Ay yemin ediyorum sapık bu ya.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar siz hiç duymadınız galiba. Hastanelerde ölüm denen acı gerçekle yüzleşen, aman dünya fani, ölüm ani, bir kere öptürsem ne olur yani psikolojisiyle dolaşan bir sürü kadın var. Ha!
Yalnız Orçucuğum kusura bakma ama yani hiçbir acı gerçek bir kadını seni öpecek psikolojiye sokamaz arkadaşım.
Siz öyle zannedin. Bugün buraya gelene kadar tam tamına 7 tane hemşire gülümsedi bana.
Vallahi eğer mesele gülümsemeyse ya senin bu doktor kıyafetine ihtiyacın yok oğlum. Biz sana her halinde gülüyoruz. Ama ağzımızla gülmüyoruz.
Vallahi paşacığım, biz doktorlar olarak tıp dilinde senin bu içinde bulunduğun psikolojiye ne diyoruz biliyor musun? Fetetus çekemezomoni.
Biz de senin gibilere halk arasında Allah akıl fikir versin diyoruz ama Kadir Mevlam vermiyor işte.
Belki de kapasitesi bu kadar paşa.
İyi mi?